Bak.
Bekle on dakika oradayım, bekle.
Arkadaşlar on dakika oradaymış bak. Bak. Arkadaşlar on dakika. Bir dakika, bir dakika. Bak. Bir dakika, bir dakika. Bak. Dediği şeye bak, on dakika oradaymış.
Yayını kapatma, yayında sana.
Bak.
Yayını kapatma, oradan bir yere gitme. Bekle on dakika oradayım, bekle.
Duydunuz? Bak.
Yayını kapatma, oradan bir yere gitme. Bekle on dakika oradayım, bekle.
Oo, la gel la gel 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 hala gel. Çakmak var mı? Çakmak var mı çakmak? Kardeş, çoluk çocuk beni. Alo.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam kardeş.
Kardeş şu an yayını izliyorum senin.
Abi siz yayını izliyorsunuz da tamam. Hay
Memleketine geri dön sana diyorum bir dakika.
He.
Bak geri dön memleketine, bir bela pislik çıkmadan git diyorum sana bak.
Kardeş ben gitmezsem ne olacak? Yani sen kimsin? Abi sen de